Bir şey. Ay dalgalara bak. Ay. Ay dalgalara bak. Of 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 of. Arkadaşlar Zipbaits Tiny Popper. dört santim olan model. Ay çok güzel bir şey. İnşallah iğne ağzından boşalmaz. İnşallah iğne ağzından boşalmaz diyorum. Ay balon ya. Abi balona bak ya. Ulan tuttuk diye sevindik, balonmuş be kardeş be. Of of of. Böyle bir şey olamaz ya. Balonun büyüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar ya? Of. Şimdi operasyon yapmamız lazım. Arkadaşlar bundan sonrasını ilk önce size balonu göstereceğim. Of. Çok büyük bir balon. Çok büyük. Çok büyük bir balon. Şimdi bu balonla vakit kaybetmek istemiyorum ama. Of, çok büyük bir balon. Ya sevinmiştik be kardeş be. Hayallerimizi yıktın be kardeş be. Abi çok büyük bir balon ya. Çok büyük bir balon. Bunu Yusuf da ileri gitti. Ağzından çıkarmamız lazım elimizi kaptırmadan ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Çok büyük bir balon. Şerefsiz. Elimizi kaptırmadan. Abi bunu öldürmemiz lazım. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatmak zorundayım. Günaydın arkadaşlar. Yusuf güzel bir balık yakaladı. L R F takımıyla. Şu an onu takip ediyoruz.
He?
O tarafa geliyor.
O tarafa mı geliyor? Hızlıca çekeyim o zaman ben benimkini de. Tral. Oo. Aa, balıklara bak lan. Birbirini yiyor. Oo. Evet, güzel boy. Bir tral aldım galiba. Trale benziyor. Aldım. Evet. Oy anam gel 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 gel. Evet. Yiğidim aslanım. Makasımız nerede? Evet, Eylül'ün yemeği çıktı. Kızım Eylül'ün yemeği çıktı. Evet, tral. Ortalama bir karış. Bunu kızım için götüreceğim. Uzun zamandır çünkü yenecek balık götüremiyorum eve. Kızıma yeter bu. Poşetim neredeydi? Bin poşeti olmazsa olmaz. Hadi bakalım, inşallah devamı gelir. Evet.
Kızım.
Değil mi? Of, zargana nasıl vurdu? Zarganaydı. Uçan zargana yapmışlar. Zargananın uçuşunu izledim ya resmen. Bir kere geldiyse bir daha gelir. Çok yemlik balık var ama ya.